Sevgili takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle toplamış olduğum zeytinleri şöyle seçeceğiz annemle. Kızım beraber yapıverelim dedi. Şöyle şunları şu makineden geçireceğiz arkadaşlar. Size bir de şu makineyi tanıtayım ben. Bakın şöyle şunun içinde e, dur hani onu bir ittirelim.
Jilet var. Dökülür o içinden.
İçinde dök bakalım bir.
Hı. Hı. Buraya elleme.
Bunun içinde jilet var. üç parça arkadaşlar. Şöyle içine zeytini koyuyoruz. üç tane diliyor. Tam içini gösteremedim size. Şu arasında şuradan annem koyuyor.
Şöyle bak şunu koydum.
Bir tane zeytin.
Hı.
Her şey basitleşmiş gari.
Öyle baksana.
Eskiden elimizle diliyorduk biz bunları.
Jilet. Hı.
Şimdi şöyle iki üç parça diliniyor.
Şimdi bak şöyle.
Bakın şuralardan şu şekilde.
Şöyle diliyoruz işte.
Simetrik olmuyor ama olsun.
Olur olur. Niye olmasın? Hı.
Şöyle annem daha çabuk oluyor hem de ama elinle yapmaktan, bıçakla dilmekten daha çabuk.
Tabii elinde. Hı. Hemen katabildik yeri. Çabuk oluyor bu. Ürer.
Bak. Şimdi ben de şu şunları seçeceğim. Annem de yap yapacak. Hemen bidonumu da ayarladım. Şurada bidonum var. O bidona da koyacağız. Şöyle arkadaşlar. Zeytinler de hakikaten güzelmiş.
Hı, güzel.
Cam gibi duruyor. Baksana şöyle görünüşü çok güzel.
Değil mi? Akşam öyle.
Şöyle sizi buraya yerleştireyim ben tripoduma. Şunları şöyle. Annem dedi makinesinde kızım dedi. Hemen ediyoruz onu dedi. Getir gel getir gel diyordu. Ben de burada dökürdüm.
Hı.
Çıtlatacağı sonra kendim.
Çabucak oluyor anam. Çıtlatma da ürer. Onu da öyle naylon öyle yaz uğrayan üstüne bir döşeyen bir ucundan geliyor.
Anacığımın elinden bir uçan bir kaçan kurtulacak.
Çıtlatma da.
<laughs> Maşallah.
Çıtlatmayı da güzel olur. Hemen, hemen gari. Yayıyorsun hemen.
Benim kendim benzemişim ama işim benzememiş anne sana.
Bezer bezer.
Ben ağır tabanlıyım sanki.
Bezemem mi? Tane yiyeceksin anam. Uçacaksın maşallah geneni var anam. Hiç durduğun yok ki. Tane edeceğiz.
Ya şimdi çok şükür hani e, bayağı iyi işlerim de acık acık dura dura otura otura şey oldum artık, ağırlaştım.
Hmm. Eski zaman yok da ne var maşallah. Her işini yoru kattın ne var?
Çok şükür Allah'ıma.
Allah'ıma şükürler olsun. Kimseye muhtaçlığımız yok anam.
Yani Allah kimseye de muhtaç etmesin.
Allah'ım gene de etmesin. Sağlık anam. Dileyeceğimiz sağlık. Her şey olur.
Aynen aynen.
Allah'ım sağlık versin.
Önce sağlık sonra huzur, gerisi yavaş yavaş gelir.
Sağlık, huzur. Sağlık, huzur yavrum.
Doldururken bidonum benim beş kiloluk şimdi.
Doldurmasa gerisi mi yok anam? Doldur herhalde.
Dışarıda azıcık daha var da.
Doldur üstünü.
Şimdi bunu seçiverelim. Bunu
Şey var. Fazla gelenler ben böyle çıtlattım, böyle şişelere kattım.
iyi.
Öyle tatlansın.
Şişeler, ben de şişeye katıyorum anne. Çünkü neden?
Hı.
beş kilolu hemen yiyemiyorsun ama iki buçuklu kesiyorum ben.
Hı.
Başka bir hani üç kiloluk bir bidonum var. Ona katıyorum.
Hı.
O bittikten sonra tekrar kesiyorum bir tanesini. Güzel oluyor.
O da iyi bir şey. Yavru şişelere koydum.
İyi oluyor.
Ne Gülsüm.
Çünkü beş kilolu birden açsam yiyemiyoruz.
Ha, ben öyle yiyemem anam da işte Gülsüm bir arkadaşına götürüyor bazı İmreşir öylelere götür.
Evet.
Onun için ben çok şey etmiyorum.
Her gün ben bir tabak yıkarım.
Hmm, ille,
Ben birkaç yesem de Recep benden fazla yer.
ille sonra da bulunacak.
Soframızda da illaki olacaktır bak o illaki yani o olmadan bizim sanki sofrada bir şey eksik gibi.
Hmm. Hmm.
Zeytinyağı koydurur Recep. Zeytinyağı ve bu.
Hmm. İlle şimdi bir de yeni sıkılırsa gari öyle kokar ki kokar.
O zaman ben de seviyorum mesela.
Ban ban ye.
Aynen.
Götür kızım diyene okula da götür o zaman bir şişe öyle bir bansınlar yesinler diye. Arkadaşlarım diye. Yeni yağ güzel olur. Kokulu kokulu olur.
İnşallah sıktırdığımızda
İnşallah.
yeriz de o da götürür.
İnşallah.
Yeniye tattım deriz. Derdimizi arkamıza attık deriz inşallah.
Tabii tabii.
Allah o günleri de göstersin. Hadi bakalım.
Allah herkese, herkese Allah bir de olmayanlarımıza versin anam. Güzel Allah'ım olmayanlarımıza da versin.
Amin, amin, amin.
Herkese, bizim var da olmayancıklara da versin.
Amin. Şimdi arkadaşlar ben bunu e, suya katıyorum. Bir hafta kadar her gün süzüyorum. Ondan sonra e, tuzlayıp koyuyorum.
on gün sonra falan bayağı yemeğe geliyor yani. Ben o şekil yapıyorum.
Gelir gelir.
Bazı arkadaşlar da farklı yapıyor. Ee, arkadaşım birinde gördüm ben. Şimdi bunu böyle diliyor ya, hemen tuza batırıyor, çıtlatma da yapıyor. Ee, hemen tuza batırıyor, tuzla böyle harmanlayıp şeye, şişeye koyuyor.
Hmm.
Ve su katmadan koyuyor. Ee, ileriki dönemlerde inşallah öyle de deneyeceğim ben. Ama ben şu an bildiğim gibi yapacağım aynı.
Çıtlatmadan mı koyuyor? Çıtladıp tuz, tuza.
Çıtla diyor, çıtla diyor. Mesela şimdi burayı çıtlattı ya.
Hı.
Bunun içine tuzu katıyor.
Tuz atıyor.
Böyle iyice e, harmanlıyor. İnce tuzu. Kaya tuzunun inceltilmişini.
Hı.
Ondan sonra bidona, bidona koyuyor.
Su katmıyor mu ona?
Su katmıyor. E, yiyeceği zaman çıkartırmış.
Hı.
E, ondan sonra şey yaparmış, sularmış. Ve buruşuyormuş o zaten. Suyu kattığında aynı böyle yeniden e, diriliyormuş.
Diriliyor. Bunlar büyük büyük oluyor ya.
Aynen. Diriliyormuş.
Hı.
Ben de o şekilde deneyeceğim yani deneyebilirsem.
Bir dene. Deneyin bakalım, belki daha güzel olur.
Belki sizlerle beraber yaparız.
Belki daha güzel oluyor, biliyor musun?
Yani deneyeceğim ben bu sene. Ben biz her zamanki yaptığımız gibi yapacağım bunu. Ee, biz normalde e, işte şişeye katarız.
Hı.
Suyunu süzer. Ondan sonra e, tuzlar koyarız. Limon tuzu koyarız. Koyarız yani. Tatlanır o şekilde.
Limon tuzu alacaktım anam. Senin orada var mı?
Var anne.
Bana tek gelirse bir tane al gelin mi?
Getirelim, getirelim anne.
Hı. Üstünün orada varmış da kullandım. Şimdi onları acık acık atıyor.
Şurayı bayağı seçtim ama şunu alayım.
Hı, takıldı.
Şuraya seçtim biraz. Şunu da bileceğim. Bunu ben şöyle bidona katı katı vereceğim. Su, biraz su var bidonun içinde. İçine kararmasın diye. Yalnız değilsem ben bunu karartıyorum da. Ondan dolayı suyu katıyorum. Annemle beraber olunca su koymasak da olur. Sadece bidona katı katı katırsak olur.
Yere mi yapalım?
Bezin üstünden yine alırız sonuçta.
Nasıl yağ oranı ne zeytini?
Çok değil herhalde annem daha.
Elini yağlıyor mu şey yaparken?
Bu öyle oluyor canım, ellerimizi yağlama mı?
Ha? Bak beni fazla yağ yapmadı sana.
Hmm. O kadar olur da ta acık da yağmur yiyecek, salacak zeytinleri öyle bir.
Bu gemlik zeytini.
Hmm, bu güzel olur bunun tatlanı. Hele böyle yarımları çıtlatmaları da tatlanmış anam benim.
Sen ne zaman bayağı oldu herhalde yapalı değil mi anne?
Ha, bayağı oldu ha. Eriyor mesela beş kilo oldu var. İsterseniz acını siz götürün yiyin.
Yok yok, ben çıtlatmıştım ya, onu açtım artık bugün sabah.
Ha.
Güzel olmuş. Şunu alalım.
Hı.
Şöyle bu şekilde katacağız arkadaşlar. Ee, herhalde beş kiloluk bidonumu dolduracak. E, şunlar da çıtlatmak için.
Hı.
Ben yine de şurayı seçiverim anam.
Hiç olmazsa bidon da olsun canım.
Dolar dolar anam.
Hı.
O kalanını da yarın kendim çıtlatırım artık evde.
Evet.
Bir de şu kurplarını da kırasım geliyor benim. Kurplarını da katasım gelmiyor.
Anam onlar dökülür gider suda da.
Hı, bayağı gitti burasını ayıralım galiba.
Hmm, zaten dolduran o.
Şurası da alaboncuk gibi baksana.
Hmm, ne güzel olur maşallah.
Burayı da seçeyim ben gene yaprağından ayırayım.
Değil mi?
Bilelim. Aha.
Çıtlatması da güzel olur. Ne biliyor musun? Öyle büyüyecek bir şey yazıyor ya çuval.
Hı.
Çuvalın üstüne öyle döşüyor. Bir ucundan geliyor çıt çıt çıt.
Şöyle döküyor de çıktık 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 çıktık.
Hı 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 işte öyle olur anam. Çok güzel çıtlatması olur. Betona öyle iyice duracak.
Bu da kalsın gari.
Doldurursa doldurmazsa gene seçiyoruz morlarını.
Şu ergenler de olur mu ki? Az cıvık gibi onlar da ondan koymak istemedim onları. Uyar mı? Onlara uyar herhalde.
Sen artık iyice öğrenmişsin annem gari bilmeyi. Bak.
Anam yürüyor bu. Bundan geçen sene çok ettim ben de.
Geçen Gülsüm de akşam yaptı çocuk böyle.
Ne yapsın?
Hem konuştuk görüntülü.
Çıtlatırdır e.
Görüntülü açtık WhatsApp'ta.
Hı.
Benle konuştu. O öyle işini yaptı. Sanki karşılıklı oturuyor da konuşuyor gibiyiz böyle.
Ne yapsın e?
Ben yapayım mı azıcık?
Yap bakalım bir de sen yap.
Hı, becerebilecek miyim? Ver bakalım.
Dur.
Senin kadar olmasa da.
Yapılır yapılır anam. Ne var hızlı kattık yere hemen bastım bir Hı.
Ver bakayım. Hadi bismillah. Şöyle değil mi?
Hadi bakalım.
Öbür makineyi daha iyi yapıyordum aslında.
Hı.
Dur bak. <laughs> Anne bunun şeyi
Şimdi elin ile sallama içine, onun jilet var içinde.
o değil. Ee, hayır hayır. Jileti bunun şeyi herhalde geniş gibi.
Hüseyincik çocuk parmağını sokuyormuşmuş.
Azıcık dararsak mıydı? Parmak sokulur mu buna acaba?
Kıpkırmızı kanıyordu çocuğun elcezi. Ah yavrum dedim. Niye öyle ettin dedim. İçine hemen bakacak ne var diye.
Zevk olacak ha.
Tabii ettik sırada şey olur o. Güzel olur.
Seriye bağladım. Bak bayağı olacak olacak yaptım ben bu işi.
Yapılır yapılır, onu yapmacık diye bir şey yok ki. İki üç acamılık çeker, onu geri gari ettik sıra edesin gelir.
Dur. Biri gitti öyle gitti. Şu.
Şimdi şöyle arkadaşlar, şu gök yerleri kaldı. Bunları seçeceğim ben. Yarın çıtlatabilirsem çıtlatacağım. Buraya da e, bidona doldurduk. Üstünde su dolduracağım. Şuraya kadar geldi suyu. Şurada erginleri vardı. Ermiş olanları. Onları da yaptık. Bakalım o nasıl olacak. Biraz e, kuru gibiydi ama şişer herhalde. Böyle arkadaşlar. Bu şekil. Bir hafta on gün süzerim bunu. Dediğim gibi. Ondan sonra e, tuzlarım. Burayı da seçeceğiz. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Annem de seçmeye başladı zaten.